Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca anlatmamı istediğiniz hikayeleriniz varsa iletişim hesaplarından gönderebilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Lise son sınıftaydık o zamanlar. Okulun bitmesine az bir zaman kalmıştı. Süleyman isminde yakışıklı bir de bir arkadaşımız vardı. Çok samimi değildim ama iyi birisi olduğunu söyleyebilirim. Uzun süre okula gelmemişti. Evi de okul yolunun üzerindeydi. Bir gün okul çıkışı arkadaşlarla uğrayalım dedik. Kapıyı altmışlı yaşlarında olan babası Musa amca açtı. Selamun aleyküm Musa amca. Süleyman'a bakmıştık, bir süredir okula gelmiyordu. Biz de merak ettik dedik. Aleyküm selam oğlum, buyurun gelin içeride konuşalım dedi. İçeriye girdiğimizde ellili yaşlarında Hatice teyze bizi karşıladı. Hatice teyze Süleyman'ın annesiydi. Gözleri dolu dolu, ne içersiniz çocuklar diye sordu. Biz de çay varsa içeriz dedik. Yeni demledim evladım, getireyim diyerek mutfağa gitti. Sessiz geçen birkaç dakikanın ardından elinde tepsiyle geldi Hatice teyze. Musa amca çaydan bir yudum aldı ve Süleyman'ın başında bir musallat illeti var evladım. Daha detayına girip sizi de korkutmak istemiyorum. Bu kadarını bilseniz kafi dedi. Konu çok ilgimizi çekmişti. Özellikle de benim. Meraklıydım böyle konulara. Israr ettiğimizde kırmayıp kabul etti ve anlatmaya başladı. Son zamanlarda Süleyman çok değişti. Kendini deli sanıyordu. Akşamları biriyle konuşuyordu. İlk zamanlar ergenliktendir dedik. Ama sabaha kadar konuşmaya devam edince sinirlendim ve bir gece odasına girdim. Gece saat üç civarıydı. Girdiğimde sanki orada değilmişim gibi boş boş karşı duvara bakıp konuşmaya devam etti. Normal olmayan bir ses tonuyla değişik sesler çıkararak biriyle konuşuyordu. O bizim tek oğlumuzdu. O yüzden bayağı düşkündük. Yaklaşıp omzundan çektim. Süleyman, oğlum kendine gel. Ne oluyor sana, nedir bu halin diye sordum. Kafasını yavaşça bana çevirdi. Gözleri yuvasından çıkacak gibiydi ve kendisinde değildi. Sesi duyan eşim Hatice geldi. Onun o halini görünce ne oldu oğlum sana diyerek ağlamaya başladı. Eşim takvalı bir insandır. Hemen Kur'an getirip okumaya başladı. O okudukça Süleyman acı, acı çekiyor gibiydi. Yüzü kızardı, şekilden şekle girdi. Çocuğa bir şey olacak diye korktum ve Hatice'ye durmasını söyledim.
O gece sabaha kadar başında bekledik. Sabah uyandığında konuşmak için karşıma aldım. Ama sanki dünkü Süleyman gitmiş, yerine başkası birisi gelmişti. Neyi olduğunu sorduğumda benim hiçbir şeyim yok baba dedi. Gece yaşananları anlattım. Alaycı bir tavırla öyle bir şey olmadı baba, sen yanlış görmüşsün dedi. Deli muamelesi görüyordum. Bu tavrı beni çok sinirlendirmişti. İnanmıyorsan annene sorarsın. Senin bu halin hayra alamet değil. En kısa sürede bir hocaya gidiyoruz dedim. Hoca lafını duyunca yüzü değişti. Asla gitmem. Benim hiçbir şeyim yok. Bir daha öyle bir şey olmayacak. Ve ağlamaya devam etti bunu söyleyerek. Ben işe gitmek için evden çıktım. Hatice'ye çocuğa göz kulak olmasını, tuhaf bir hareket yaparsa mahalle camisinin imamını Mesut Hoca'yı aramasını söyledim. İşteyken aklım hep Süleyman'daydı. Mesut Hoca'yı arayıp durumunu anlattığımda oğlunda musallat olabilir, görmem lazım dedi. Hocaya akşam dokuz gibi işten çıkıyorum, sizi alırım, bize geçeriz bakarsınız dedim. Sözleştikten sonra telefonu kapattık. İşten çıkışta arabaya atlayıp Mesut Hoca'yı aldım ve eve geldik. Süleyman karşısında Mesut Hoca'yı görünce çok sinirlendi. Bu ne diye bağırmaya başladı. Niye hocayı eve götürüyorsun? Bu adam mı kurtaracak sizi? Bu adamdan mı medet umuyorsun? Ben sana bir şey yok, bir şeyim yok demedim mi diyerek kızmaya başladı. Mesut Hoca'nın görmesi şarttı. İçimizde kuşku kalsın istemiyordum. Hoca Süleyman'ın odasını görmek istedi. Süleyman önümüze geçip ölürüm gene geçirmem. O adam benim odama giremez dedi. Oğlum biraz babalık hakkın varsa bırak geçsin dedim. Hala ısrarla geçirmek istemiyordu. Önümüzde direniyordu. Mesut Hoca, Musa abi bu böyle olmaz. Bakmamız lazım deyince oğlumun kolundan tutarak kenara çektim. Sinirden başını duvara vurarak hiçbir şey bulamayacaksınız diye bağırdı ve salona geçti. Ben ve hoca odaya girdik. Mesut Hoca odaya girdiğimizde abi odada bir şey var, çok ağır kokuyor dedi. Odada bir şeyler aramaya başladık. En son Süleyman'ın giysi dolabını açtı hoca. Gördüklerim karşısında hayret içinde kaldım. İki tane kedi ölüsü askılara asılmış, üstünde değişik bir alfabe yazıları olan bir kağıt vardı. Mesut Hoca kağıtta yazanları okumaya çalışıyordu. Nedir bu hocam diye sorduğumda ben bu işlerden çok anlamam abi, uzmanlık alanım değil. Ama bu yazılar Aramice, o kesin. Ve bu bir büyü dedi. Kim? Kim neden benim oğluma büyü yapsın ki? Nasıl yapacağız peki hocam? Oğlumu nasıl kurtaracağız diye sordum. Hoca, arkadaşlarım ve tanıdığım bazı hocalarla görüşeceğim Musa abi. Cevabı ancak o zaman verebilirim dedi. Ve Süleyman'ın yanına gidelim diyerek odadan çıktı. Süleyman salonda saate odaklanmış bir şekilde kımıldamadan duruyordu. Mesut Hoca'nın seslenmesine rağmen istifini bile bozmuyordu. Hoca bu sefer dürttü onu. Ama sanki biz yokmuşuz gibi öylece saate bakıyordu. Cevap vermeyince sinirlendim. Ve hoca sana sesleniyor. Seni kurtarmak için uğraşıyoruz hayvan herif. Bir cevap ver hocaya. Beni rezil ettiğin yeter dedim. Ve bir tokat patlattım.
Tokatı yiyince birden ayağa kalktı ve anlamını bilmediğim bir şeyler söylemeye başladı. O konuştukça sanki ayaklarım yerden kesiliyordu. Boğazımı birinin sıktığını hissedebiliyordum. Nefesim kesilmişti. Dua etmek istiyordum ama edemiyordum. Dilim dönmüyordu. Son anda zorla da olsa La ilahe illallah diyebilmiştim. Sonrası karanlık. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bayılmışım. Kendime geldiğimde Süleyman bir köşede sayıklıyor, Mesut Hoca ve eşim başımda dua okuyordu. Mesut Hoca telaşlı bir ses tonuyla Musa abi iyi misin diye sordu. Kalkmak için Musa Hoca'dan, Mesut Hoca'dan yardım aldım ve koltuğa oturdum. Hiçbir şey hatırlamıyordum. Ne olduğunu sordum. Mesut Hoca yanımızda duran eşime bakarak abi özel konuşsak iyi olur dedi. Eşim Hatice, hocam Allah rızası için burada anlatın dedi. Bana bakan Mesut Hoca'ya başımla onay verdim. Peki o zaman deyip anlatmaya başladı. Abi sen baygınken hocamı arayıp durumu anlattım. Benden hayvanların üzerindeki simgeleri istedi. Bu simgelerin ve yazıların bir çeşit büyüde kullanıldığından ve çok tesirli bir büyü olduğundan bahsetti. Dediğine göre simgeleri de üç farklı cin kabilesinin işaretleri varmış. Oğlun bir cinnia ile anlaşma yapıp onunla evlenmiş dedi. O an başımdan kaynar sular döküldü. Mesut Hoca nasıl olur bu? Benim oğlumun cinlerle ne işi olur dedim. Onların musallat olması için illaki bir sebep gerekmez. İnsanların zayıf anlarında vücutlarına girebilirler dedi. Mesut Hocam, peki konuştuğun hocaya söyle. Ne gerekiyorsa yapsın. Paraysa para, neyin varsa feda olsun oğluma dedim. Mesut Hoca üzgün bir ifadeyle Musa abi, bu öyle kolay çözülecek bir şey değilmiş. Hocam daha ilimli bir hoca bulmamız gerektiğini söyledi dedi. Çaresiz bir şekilde hocam Süleyman benim tek evladım. Allah rızası için bize bir çare bulun dedim. Eşim Hatice ağlayarak ne olur yardım edin hocam deyince Mesut Hoca tekrar telefonunu çıkarıp birkaç hoca ile daha görüştü. Konuştuğu bütün hocalar olumsuz yanıt verince bol bol dua edin. Derdi veren Allah dermanı da verir. İçinizi karartmayın. Ben araştırmaya devam edeceğim diyerek evden çıkıp gitti. Mesut Hoca gittikten sonra samimi arkadaşım olan Hüseyin'i aradım ve durumu anlattım. Biraz internette araştırma yapacağını söyledi. Birkaç saat sonra internette Aziz Hoca diye meşhur birini bulduğunu söyleyip numarasını verdi. Aziz Hoca'ya gittiğimizde bizden iyi miktarda bir para alıp bir takım şeyler yaptı. Süleyman düzeleceği yerde daha da kötü olmuştu. Gözümün önünde eriyip gidiyordu oğlum. Birçok hocaya, büyücüye gitsek de çare bulamadık. Bir cuma günü namaz için evden çıktım ve cuma namazını kıldım. Namaz sonrası bir ferahlama geldi bana.
Cami avlusunda bir banka oturup düşüncelere daldım. Birkaç dakika sonra seksenli yaşlarında bir amca gelip selamun aleyküm, müsaade var mı, oturabilir miyim diyerek sordu. Aleyküm selam amca, buyur müsaade senin dedim. Hayırdır evlat, bir sıkıntın mı var diye sordu. Başta yok desem de halimden belli olacak ki anlat evlat, dertler paylaştıkça hafifler dedi. Ve ben de anlatmaya başladım. Baştan sona dikkatlice dinledikten sonra Konya'da Hasan Hoca var. O bu işi çözer. Ben memlekete bir haber salayım. Numarasını bulup sana vereyim. Evim az ileride. Yarın gel dedi. Allah razı olsun amca. Hiçbir hoca derdimize derman olamadı. İnşallah bu sefer yüzümüz güler dedim. Amca tebessüm ederek Hasan Hoca hüddamdır. Yani o işlerin ehli. Sen öylece Rabbine sığın sadece. Allah'ın izniyle Hasan Hoca halleder gerisini dedi. Ve müsaade isteyip gitti. Eve vardığımda oğlum Süleyman hoş geldin baba diyerek karşıladı. Günler sonra ilk defa onu gülerken görmüştüm ve bu beni çok sevindirmişti. Oğluma bir cinle evli olup olmadığını, bunun doğru olup olmadığını sordum. Evet baba, doğru diye, diye cevap verdi. Neden yaptın oğlum? Senin böyle işlerle ne işin olur? Anlat bana dedim. Süleyman anlatmaya başladı. Baba, eşim çok güzel, gözleri yemyeşil, cildi pürüzsüz ve bembeyaz. O kadar güzel ki yeryüzünde ondan güzel bir başka bir kadın daha görmedim. Öyle bir kadın ve kız olamaz. Onu ilk rüyamda görmüştüm. Benimle evlenmek istediğini söylemişti. O kadar güzeldi ki kendimi alamadım ondan ve kabul ettim. Bunun bir rüya olduğunu sanıyordum. Öyle sandığım için de kimseye anlatmadım. Her gece rüyama gelmeye başladı. Yemyeşil boncuk gözleriyle bana bakması, bana sarılması, sevmesi çok güzel bir duyguydu. Onunla evlenmek için iki tane kedi kurban edip gösterdiği yazıları yazmam gerektiğini söyledi. Yedi gün boyunca vücuduma su değmemesi gerektiğini, bazı malzemeler bulmam gerektiğini söyledi. Her dediğini yaptım dedi. İsmi var mı diye sordum. Zelha dedi. Benden çocuğu olacakmış. Biz çok mutluyuz baba dedi. Bunları öğrenince çok üzüldüm. Beraber yemek yedik. Yemek adeta zehir olmuştu bana. İçim daralıyordu. Yemekten sonra hava almak için dışarıya çıktım. Artık eve bile girmek istemiyordum. Camide tanıştığım amcamın, amcanın evinin oradan geçerken seslendi. Evlat gel hele. Buldum numarayı dedi. Elini cebine atıp bir kağıt verdi. Bu Hasan Hoca'nın evinin adresi ve numarası var dedi. Amcaya arayıp konuşalım, geleceğimizi söyleyelim dedim. Ben aradım, gideceğinizden haberi var. Sen tekrar konuşmak istersen ara dedi. Gerek görmeyerek evin yolunu tuttum. Yürürken birinin takip ettiği hissine kapıldım. Ama ne kadar arkama bakarsam bakayım kimseyi göremedim.
Ve eve vardım. Hanıma sabah yola çıkacağız, hazırlan dedim. Beraber yolculuk için hazırlık yaptık ve gece yatağa girdim. Rüyamda sisli puslu bir orman içindeydim. Ormanda ilerlerken önüme derisi yılan derisine benzeyen, kocaman ağzından pis ve sivri dişleri görünen, ayakları ters bir yaratık geldi. Başta onun ne olduğunu anlam veremedim. Sonra korkutucu ses tonuyla ağzından şu cümleler döküldü. Ey Ademoğlu, oğlun benim oldu. Onu alamazsın. Hocaya götürmekten vazgeçeceksin. Bu sözlerin üzerine onun oğluma musallat olan o varlık olduğunu anladım. Cesaretimi toplayarak karşısına dikildim. Ve senden korkmuyorum. Sonuç ne olursa olsun onu senden kurtaracağım dedim. Bunun üzerine beni dövmeye başladı. Sıçrayarak yataktan doğruldum. Uyandığımda sabah ezanı okunuyordu. Sanki uzun zamandır soluk almıyor gibi nefes nefese kalmıştım. Gerçekten dayak yemişim gibi her yerim ağrıyordu. Hatice de uyanıktı ve korkulu gözlerle bana bakıyordu. O da benim gibi rüya görmüştü. Ben gördüklerimi anlattıktan sonra o da kendi gördüklerini anlattı. Rüyasında evin bahçesinde çamaşırlar asıyormuş. Birden bahçedeki çalılıklar yanmaya başlamış. Ateşin boyu iki metreyi buluyor. Bu sırada Süleyman evin içinden çıkıp ateşe doğru giriyor. Hatice çığlık at, çığlığa bağırırken ne yaptığını soruyor ama cevap vermeden devam edip ateşin içine giriyor. Ateşin içinde korkunç bir yaratığa dönüşüyor. Tarif ettiğine göre benim gördüğüm yaratığın aynısı bu. Sonra üzerine doğru gelerek pis sesiyle hocaya gitmeyeceksin demiş ve Hatice birden uyanmış. Daha kendi rüyasının şokunu atlatamadan benim yatakta kıvranıp vurma, yapma seslerime şahit olmuş. Elimi yüzümü yıkamak için banyoya giderken Süleyman'ın odasının önünden geçtim. Geriye dönerken içeriden sesler geldiğini duydum. İçeriye kafayı uzattığımda Süleyman'ın Zelha, Zelha diye seslenip anlamını bilmediğim bir dille konuştuğunu gördüm. Ses etmeden alt kata mutfağa indim. Eşim Hatice sabah kahvaltısını hazırlıyordu. Hazır olunca Süleyman'a seslendi. Süleyman öfkeli bir şekilde yanımıza gelip karım beni koruyor. O olmasa beni öldürürler. Büyük anlaşma yaptım ben. Asla ondan ayrılmayacağım. Hasan Hoca'ya da gitmiyoruz dedi. Şaşırmıştım. Hasan Hoca'ya gideceğimizi henüz ona söylememiştim. Eşime bakarak sen mi söyledin diye sordum. Ben söylemedim diyerek şaşkın bir şekilde yüzüme bakıyordu. Süleyman lafa girdi ve Zelha söyledi dedi. Ona Zelha'nın kendisine göründüğü gibi güzel olmadığını söyledik ve kendi gördüğümüz suretini tarif ettik. Kafası karışmış gibiydi. Kime inanacağını bilmiyordu. Belli ki Zelha içten içe vesvese veriyordu. Bana bakarak bu da diğer hocalar gibi hiçbir şey yapmayacak dedi. Zor bela gitmeye ikna ettim ve hazırlanıp arabaya bindik. Yaklaşık olarak sekiz saat yol gidecektik. Ama yolculuk boyunca aksilikler peşimizi bırakmadı. Bir defa lastiğimiz patladı.
Bir defa da motorumuz arızalandı. Sanki engelleniyorduk. sekiz saatlik yolu on iki saatte gittik. Ve sonunda kağıtta yazılı olan adrese ulaştık. Hocanın evini şöyle tarif edeyim. Köylük bir yerde ve ormanla iç içeydi. Yanında iki ev vardı ama ikisi de boştu. Girişte demirden sürgülü bir kapısı vardı. Kapıdan girişte yemyeşil bakımlı bir bahçesi bulunan iki katlı çok güzel bir evdi. Kapıyı çalıp beklemeye başladık. Süleyman soğuk soğuk terliyordu. Az sonra kara çarşaflı, yüzü peçeli bir kadın açtı kapıyı. Hasan Hoca'nın evi burası mı diye sordum. Kafasıyla onay verdi ve kapıdan çekilip içeri girmemizi işaret etti. O önde, biz arkada evin üst, üst katındaki salona çıktık. Oturup beklemeye başladık. Biraz sonra Hasan Hoca içeriye geldi. Aksakallı, elli elli beş yaşlarında, yüzünü nur içinde birisiydi. Kendimi tanıtıp beni gönderen amcanın adını söyledim. Hasan Hoca, evet, geleceğinizden haberim vardı ama bir de sizden dinleyelim dedi ve Süleyman'a dik dik bakmaya başladı. Hocaya yaşananları bir bir anlattım. Hoca bir yandan beni dinliyor, bir yandan da gözünü bile kırpmadan Süleyman'ı izliyordu. Süleyman da hocaya yüzünde pis bir gülümsemeyle bakıyordu. Oğlumla kolumu dürttüğümde hoca bana seslendi. Bırak Musa Efendi, şu an yanınızdaki oğlunuz değil. Dediğine göre o Zelha'ymış, oğlumun içindeydi. Ayağa kalkıp bakır bir tepsi, bir takım baharat malzemeleri getirdi. Benden Süleyman'ı ortaya yere oturtmamı istedi. Süleyman'ı kolundan tuttum ama direniyor ve yılan gibi tıslama sesleri çıkarıyordu. Zorla da olsa yere oturttum ve omuzlarına bastırarak kalkmasını engelledim. Hasan Hoca getirdiği tuzla bir şeyler okudu ve Süleyman'ın etrafına çember çizdi. Bizi her ne olursa olsun ritüele karışmayın. Görmek istemiyorsanız dışarı çıkabilirsiniz dedi. Biz kalmayı tercih ettik. Yüksek sesle Kur'an okumaya başladı hoca. O okudukça Süleyman acı çekiyor gibi kıvranıyordu ve birden ayağa kalkıp hocanın üzerine yürümeye çalıştı. Ama tuz engeline takılmıştı. Sanki önünde bir duvar varmış gibi çemberin dışına çıkamıyordu. Süleyman tıpkı köşeye sıkışmış vahşi bir hayvan gibi saldırmaya çalışıyordu. Ama elinden hiçbir şey gelmiyordu. Sonradan İbranice olduğunu öğrendiğim dilde konuşarak hocaya bağırmaya başladı. Hoca da aynı dilde karşılık veriyordu. O kadar şiddetli ve hızlı konuşuyorlardı ki ev başımıza yıkılacak sandım. Süleyman bir süre bağırdıktan sonra bayıldı. Hasan Hoca ve konuştuklarını anlattılar. Musa Efendi, oğluna musallat olan varlık başta evlenmeyi kabul ettirememiş. Bunun üzerine diğer kabilelerden yardım almış dedi. Lafa girerek hocam Zuzula kabilesinden olduğunu öğrendim. Araştırdığım kadarıyla güçlü bir kabileymiş. Kendi kabilesi varken neden diğer kabilelerden yardım almış ki diye sordum.
Çünkü kendi kabilesinden kovulmuş dedi ve devam etti. Yardımcılarımı diğer kabileleri ikna etmesi için gönderdim. Bırakacaklar ama karşılığında on tane koyun istiyorlar dedi. O sırada Süleyman kendine geldi. Normale dönmüş gibiydi. Hoca konuşmaya devam etti. Bir tek eşi olan cin bırakmayı kabul etmiyor. Onu da yakacağım dedi. Bunu duyan Süleyman öfkeyle ne demek yakacağım, sen kendini ne sanıyorsun diye söylenmeye başladı. O sırada bizim içeriye alan peçeli kadın Süleyman'ın karşısına dikildi ve dik dik ona bakmaya başladı. Süleyman o kadını görünce bulunduğu yere oturup sesini kesti. Hocam bu da nedir? Nasıl geldi buraya bir anda diye sordum. Hasan Hoca merak etmeyin. O benim yardımcım cinlerimden birisidir. Koruma içgüdüsüyle bunu yaptı. Sorun yok dedi ve onu gönderdi. Az önce ritüelde Zelha'yı Süleyman'ın bedeninden çıkarttım. Tekrar bedenine girmemesi için yardımcım Süleyman'ın yanında duracak. Bu odadan çıkmaması gerekiyor. iki üç gece burada kalmanız gerekiyor. Yarın sabahtan on tane koyun alıp yandaki boş eve götüreceğiz dedi. Ve yatacağımız odayı gösterdiler. O gece rahat bir uyku çektik. Uzun zamandır böyle huzurlu uyumamıştık. Sabah hoca ile beraber hayvan pazarına gidip on tane koyun aldık ve bahsettiği boş eve bıraktık. Kısa bir süre sonra kapkara iki varlık hoca ile konuştuktan sonra hayvanları ormana doğru götürdüler. Çok hızlı hareket ediyorlardı. Arkalarından bakarken iki cin kabilesinden kurtulsak da gerisi kolay olur değil mi hocam diye sordum. Hasan Hoca elimi omzuma koydu ve aslında gerisi daha zor. Allah'a sığın. Onun izniyle kurtulacak oğlun. Ama onun için birazcık zor olacak. Bu akşam yapacağımız ritüel daha önemli dedi. Akşam uzun bir ritüel oldu. Oğlum defalarca bayılıp ayıldı. Her seferinde baştan başladı hoca. Süleyman'ın gözleri kıpkırmızı olmuştu. Önceki gibi tuz çemberinin içindeydi. Hoca Zelha'nın Süleyman'ın bedenine girmesi için korumayı kaldırmıştı. Süleyman çemberin içinde çığlıklar atıyor, İbranice konuşarak bağırıyordu. Hoca çok yorulmuştu. Suratı kıpkırmızıydı. Önündeki ete tekrar iğne batırdı ve Süleyman tekrar bayıldı. Hoca yüzüne kolonya sürüp koklatmaya başladı. Ama bu sefer burnundan kan geliyordu. Peçeteyi burnuna bastırıp tampon yaptık. Artık yüreğim kaldırmıyordu. Hocam daha ne kadar sürecek bu böyle? Yüreğim dayanmıyor. Çocuğumu böyle görmeye kahroluyorum dedim. Hasan Hoca ise bir ritüelin olduğunu söyledi. Yarın yani Perşembeyi Cuma'ya, ba- Cuma'ya bağlayan gece yapacağını söyledi. Ve hepimiz yattık. Sabah olduğunda hoca bir şeyler toplamak için ormana gideceğini söyledi. Bizden de bir takım malzemeler almak için çarşıya gitmemizi söyledi. Süleyman'ı evde peçeli kadınla baş başa bırakacaktık.
Gece saat on iki olmuştu. Gece tekrar hoca ile beraber ritüele başladı. Aradan bir saat geçtikten sonra Süleyman'ın gözleri bembeyaz olmuştu. Sanki göz bebekleri yok gibiydi. Durmadan İbranice konuşup çığlıklar atıyordu. Hoca en sonunda Zelha'ya seslenerek, "Ey Allah'ın lanetli iblis, bu çocuğun bedeninden çık ve onu rahat bırak, yoksa seni yakacağım" dedi. Zelha iğrenç sesiyle, "Sen kimsin pis çamur? Senin boynunu gövdenden ayırırım. Sen çamurdan yaratıldın, bense ateşten. Bana gücün yeter mi sanıyorsun?" dedi. O sırada eşimin bayıldığını görerek onu ayıltmaya çalışıyordum. Hocanın yaptıklarını tam olarak görmedim. Ama kağıt yakıp bir şeyler yapıyordu. Tiz bir sesle acı çığlıklar eşliğinde Süleyman da bayılmıştı. Önce eşim, sonra da Süleyman kendine geldi. Hoca oğlumun zemzem suyuyla yıkanması gerektiğini söyledi. Ardından da beraber namaz kıldık. Süleyman'a bir muska verip Allah'ın izniyle kurtuldun evladım. Sen yaşanan birçok şeyi hatırlamayacaksın. Ama annen baban her şeye şahit oldular. Bundan sonra namazlarını kıl ve Allah'a layık bir kul olmaya çalış dedi. Süleyman hocanın dediği gibi birçok şeyi hatırlamıyordu. Hipnoz edilmiş gibiydim dedi. Hocaya tekrar teşekkür edip önceden hazırladığım bir miktar parayı uzattım. Ne kadar ısrar etsem de almadı. Helalleşip evimize döndük. İşte böyle çocuklar. Başımızdan bu olaylar geçtiği için Süleyman okula devam edemedi. Hava değişimi olsun diye memlekete, halasının yanına yolladık. Aradan beş ay geçti. Oğlum da ben de beş vakit namazımızı eksik, hiç, hiç eksik etmedik. Birkaç güne gelecek arkadaşınız, size ulaşmasını söylerim dedi. Musa amca yalan söyleyecek birine benzemiyordu. Zaten yaşadıkları sıkıntılar yüzlerinden okunuyordu. Belli ki etkisinden tam olarak kurtulamamışlardı. Bu olanlar beni ve arkadaşlarımı çok etkilemişti. Musa amcanın ve Hatice teyzenin elini öpüp orada vedalaştık. Allah şerlilerin gazabından bizleri korusun. Allah kimseye yaşatmasın. Bir hikayemizin daha sonuna geldik dostlarım. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.